Hız yayınlarından güzel bir soru. Şeyma Hanım'ın üst yüzü daire biçimindeki yemek masası ve üzerine örttüğü örtü aşağıda gösterilmiştir. Şeyma Hanım'ın masasının yarıçapı x artı iki santim olup masa örtüsünün aşağı sarkan kısımlarının alanı masanın üst yüzünün santimetre kare cinsinden alanının üç katına eşittir. Buna göre daire biçimindeki bu örtünün santimetre cinsinden yarıçapı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi olabilir? Soruyu daha iyi anlamak için aşağıya tekrar çizelim. Masanın yarıçapını x artı iki vermiş bana. Buradaki kısım masa örtüsünün sarkan kısmı ve bu alan masanın kendisinin alanının üç katıydı. O zaman önce pi'yi üç alarak masamızın alanını hesaplayalım. Dairenin alanı pi r kare formülünden bulunur. Pi yerine üç yazdım ve x artı ikinin karesini aldım. Buradan masanın alanını üç x kare artı on iki x artı on iki buldum. Şimdi şöyle düşünelim. Burada bir parça alan var ve dışarıda üç parça alan var. O zaman masa örtüsünün toplam alanı dört parça yapıyor. Hemen gidip masamızın alanını dörde katlayalım. Şimdi gidip bu ifadeyi pi r kareye eşitleyelim. Bu adımda her iki tarafı üçe böldüğümüzde r kare eşittir dört x kare artı on altı x artı on altı gelir. Ve bu ifade neyin karesidir? iki x artı dördün karesidir. Herkese iyi çalışmalar.